Tımarhane.
Vay efendim, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulmuşuz.
Nasılsınız efendim?
Afiyetteyiz ya, siz nasılsınız?
Efendim, biz de iyiyiz.
Efendim, bizim bir derdimiz vardı.
Hay hay, buyurun efendim, anlatın, dinliyorum sizi.
Efendim, duyduk ki buralarda çok fazla akıl hastası varmış. Biz de bir hayrımız dokunsun dedik. İşte onlar için de bir tane hastane yaptırdık. Ama şimdi bir gardiyana ihtiyacımız var. Tanıdığınız biri var mı?
Var efendim, var.
Öyleyse söyleyin, hemen gelsin işe başlasın. Biz de hastaneyi çalıştıralım.
Hay hay efendim, derhal.
Karagöz'ün yanına gelir.
Karagözüm, Karagözüm, iki gözüm.
Yine ne var koruk üzüm?
Efendim iş var Karagözüm, iş var, aşağı gel hele.
Ne işiymiş o?
Gardiyanlık işidir Karagözüm.
Gerdanlık mı?
Hayır Karagözüm, gardiyanlık.
O da ne demek?
Efendim Karagözüm, iki gözüm, Çelebi bir hastane yaptırmış deliler için.
Sen şuna tımarhane desene.
Efendim orada delilerin başını bekleyecek bir gardiyan arıyor.
Delilerin başı nasıl beklenir?
Bir şey yok Karagözüm. Deli dışarı çıkmak isteyince hey diye bağıracaksın, tekrar içeri atılacak.
Peki aylık var mı?
Var tabii efendim, var.
Öyleyse tamam, yaparım. Tımarhanede çalışmaya başlar. Bir tane deli bağırarak dışarı çıkar.
Vay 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 aman vay.
Eyvah, delinin biri dışarı çıktı galiba.
Kum kuma da kum kum, kum kuma da kum kum.
Sen burada ne yapıyorsun?
Toplu iğnemi arıyorum.
Hadi oradan git yerine. Hey! Seni gidi deli seni.
Toplu iğnemi çalmışlar, onu cebimden almışlar. <laughs>
Oh gitti be. Zır deli gelir.
Merhaba.
Aman bir tane daha geldi.
Kum kapı, top kapı, Edirne kapı, nerede bu kapı?
Bak sen kaçmaya çalışıyor. Hey! Seni gidi zır deli. Korkar kaçar.
Tak tuka da tak tuka tak tuka da tak tak.
Aman Hacivat yetiş, sen beni niye buraya bıraktın? Bu sefer delilerin delisi geldi.
Gel seni bir öpeyim.
Aman uzak dur.
Dur dur öpeyim.
E hadi öp bakalım.
Şap şup.
Tamam.
Bir daha öpeyim.
Hacivat yetiş.
Aman efendim birader, ne oldu Karagözüm?
Hacı Cavcav, sen beni bu delilerin arasında niye bıraktın?
Para kazanacaktın ya Karagözüm.
Aman Hacı Cavcav, ben bunların arasında delirdim.
Öyle mi efendim? Pösteki getirsem tüylerini sayar mısın?
Postun suyları hiç sayılır mı?
Yahu insan deli olunca sayar.
Ben deli değilim.
Hah, ne vuruyorsun Karagözüm?
Öyleyse bana bir daha deli deme.
Tamam demem efendim, demem.
Sen gidersen beni buraya pamuk ipliğiyle bağlamalılar ya, ben de giderim.